Merhabalar, Nesrinden Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepinizin çok beğeneceğini umduğum, çok lezzetli, çok fresh, harika bir karadutlu dondurma yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Dondurmamız için şimdi de bahçemizdeki karadutlarımdan, dutlardan toplayacağım ve sizler için dondurma yapımını başlayacağım. Dutlarımızı topladım. Şimdi mutfağımıza geçip dondurma yapımımıza başlayabiliriz. Dutlarımızı topladık. Gördüğünüz gibi hepsi harika. Şimdi şu sap kısımlarını keseceğim küçük bir bıçakla. Ve ayrı bir kabıma şöyle alıyorum. Bu saplarını buradan ayırıyorum. İçinde olmasını istemiyorum. Dutlar boyadığı için bunu eldivenle de yapabilirsiniz. Burada ortalama 250-300 gram kadar karadutumuz var. 250 gram yeterli olur satın alıyorsanız. Benim bahçemden topladığım için daha fazla. Dutlarımın hepsinin saplarını ayıkladım. Plastik bir tabağa, derin dondurucuya kaldıracağımız için plastik bir tabağa streç filmle kapladım. Üzerine dutlarımı bu şekilde hepsini yaydım. Eğer siz satın alıyorsanız dutlarınız kendi bahçenizden değilse bol suyla güzelce yıkayın. Daha sonra suyunu süzdürüp o şekilde bu tabağa yayın. Şimdi artık derin dondurucuma kaldıracağım. Dutlarım iyice donana kadar en az 4-5 saat, hatta bir gece önce de olabilir. Bu şekilde donması için bekliyorum. Dutlarımız dondurucumuzda iyice dondular. Dondurma yapmaya başlamadan önce 10-15 dakika önce odasında bekletelim. Dutlarımızı çıkaralım dondurucudan. Dondurmamız için malzemelerimiz: bir paket kremamız var, yarım bardak süt var, bir bardak toz şeker ve 4-5 damla da limon suyu kullanacağız. Dutlarımızı robotumuzun içine alalım şimdi. Ben karadutla yapıyorum bugün arkadaşlar ama bütün meyvelerle aynı şekilde yapabilirsiniz. Sistem aynı. İstediğiniz meyveyle dondurmanızı yapabilirsiniz. Meyvelerimizin üzerine bir su bardağı da 200 mililitrelik su bardağı toz şekerimizi de boşaltalım. Ve şimdi meyvelerimizi rondodan geçirelim.
Meyvemiz ve şekerimiz iyice karıştı. Şimdi üzerine yarım bardak sütümüzü ilave edelim. Bir bardak da kremamızı, bu da bir paket. Bunu da ilave edip şimdi tekrar iyice yeniden karıştıralım. 4-5 damla da limon suyumuzu şöyle damlatıp onu da koyup iyice bir karıştıralım. Dondurmamızı ben şöyle borcam bir 1 kiloluk kabım var. Bunun içine alacağım. Dondurucumda bu şekilde saklayacağım. İsterseniz plastik bir kapta da saklayabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi artık dondurmamızı kabımızın içerisine alalım. Çok güzel oldu rengi. Muhteşem oldu. Evde yapılan her şey çok sağlıklı, çok da güzel. Kendimiz bütün hijyen kurallarına uyarak yapıyoruz. Güvenle kendinizle, çocuklarınızla, misafirlerinize de yedirebilirsiniz. Şimdi bu şekilde derin dondurucumuzda 1 saat bekleteceğiz dondurmamızı. Dondurmamız derin dondurucumuzda ağzı kapalı bir şekilde 1 saat bekledi. Bakın kenarlardan tutmuş bile, hiç kımıldamıyor. Şimdi de blenderımızla iyice tekrar parçalayacağız. Saat başı bu işlemi uygulayacağız. 4 kez yapacağız bunu. Şimdi blenderımızdan tekrar geçirelim. Bu şekilde yapmazsak sadece bir buz kütlesi halinde olur. Dondurma olmaz. Onun için saat başı bunu bu şekilde tekrar hep çırpacağız. Güzelce dondurmamız kıvam alacak. Dondurmamızı yine derin dondurucumuza kaldırıyoruz ve 1 saat yine derin dondurucumuzda ağzı açık şekilde bu şekilde bekletiyoruz. Dondurmamız 1 saat daha dondurucumuzda bekledi. Şimdi tekrar blenderımızdan iyice parçalayalım, ezelim. Dondurmamızı rondomuzla iyice karıştırdık. Şimdi tekrar 1 saat bekletmek için derin dondurucuma kaldırıyorum. Dondurmamızı dördüncü ve son kez tekrar rondomuzla iyice tekrar karıştırıyoruz. Bakın iyice donmuş, artık rondoyu bırakmıyor bile.
Kaşığımızla son kez şöyle iyice sağında solunda kalan köşelerde yerler varsa oraları da karıştıralım. Gördüğünüz gibi harika bir kıvamı oldu. Artık karıştırma işlemimiz tamamlandı. Şimdi üzerini düzeltelim ve bir gece bu şekilde yine derin dondurucumuzda dondurmamızı dinlenmeye bırakıyoruz. Karadut dondurmamız bir gece derin dondurucumuzda bekledi. Şimdi ağzını açalım. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi artık sunuma geçebiliriz. Dondurmamızı şöyle bir dondurma kaşığıyla alacağım. Kaşığımı önce suya batırıp ıslatıyorum. Ve daha sonra şöyle kaşığımızı alalım. Kupumuza boşaltalım. Harika bir dondurma oldu. Rengi muhteşem oldu gerçekten. Top top gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Dondurmamız artık sunuma hazır. Şöyle birer tane de dutla süsleyelim. Bir tane olmuş, bir tane de olmamış dut. Bir yaprak da nane koyalım. Muhteşem bir dondurma oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hem çok sağlıklı, evinizde kendiniz tertemiz bir şekilde hazırlayıp sunup tüketebileceğiniz, çocuklarınıza güvenle yedirebileceğiniz meyveli harika bir dondurma. Şimdi şöyle bir kaşıkla bakalım dondurmamızın bir tadına, kıvamına. Gördüğünüz gibi harika olmuş. Muhteşem bir lezzet olmuş. O kadar fresh, o kadar güzel ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.